Detaylarına biraz sonra bakacağız ama ilk seans itibariyle piyasalarda nasıl bir tablo var? İlk olarak rakamları aktaralım. Borsa İstanbul 86.535 puandan kapatıyor ilk seansı. BIST'te işlem gören hisse senetleri %0,15 oranında değer kazanıyor. Döviz tarafına baktığımızda ise dolar 2.68-22 seviyelerinde, dolar Türk lirası karşısında %0,30 oranında değer kazanıyor. Avro'da da 2.92-51 düzeyini görüyoruz. Yine burada da %0,40'lık yukarı çıkış hareketi dikkat çekiyor. Uluslararası piyasalarda altının fiyatı ons başına 1202 dolar, yatay bir seyir var. İçeriye baktığımızda ise İstanbul Kapalı Çarşı'da gram altın %0,27 oranında değer kazanarak 103 liradan işlem görüyor. Çeyrek altın 169 lira, Cumhuriyet ise 693 liradan alıcı buluyor. Brent petrolün varil fiyatında ise %0,33'lük kayıp, varil fiyatı 64 dolar seviyesine taşıyor. Yurt içi piyasalarda ve emtia cephesindeki tabloya baktıktan sonra borsalar var sırada. Avrupa ile başlayalım. Almanya DAX endeksinde kayıp %0,59 düzeyinde gerçekleşirken Fransa Paris borsasında bu kayıp %0,86 olarak gerçekleşiyor. İngiltere borsası, Londra borsası farklı ayrışıyor. %0,47'lik prim söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri'nde New York borsasının son kapanışını hatırlayacağız. %0,18'lik bir kayıp söz konusuydu. Asya tarafındaysa yine karışık bir seyir var. Çin Şangay borsası %1,13 primliyken Japonya'nın 13 oranında değer kaybederken Japonya'nın Nikkei endeksi %0,38 primle kapatıyor günü. Piyasalardaki tablo bu şekildeydi. Şimdi bir değerlendirme alacağız. XTB Menkul Değerler Strateji Araştırma Birim Müdürü Halil Reçber telefon attığımızda. Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Merve Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi pariteyle başlayalım. Haftaya 2.73'lerle başlayan dolar TL'de 2.68'leri kadar gerilediğini görüyoruz. Avro geçen haftaki zirvenin uzağında, borsada da yatay bir seyir görünüyor. Nasıl yurt içi piyasalarda nasıl bir tablo var? Özellikle de Fed öncesi.
Evet, yurt içindeki fiyatlamalara baktığımızda, yurt dışı fiyatlamalarla karşılaştırdığımızda aslında biraz önce bahsetmiş olduğunuz gibi ülkeler arası oldukça ayrışmanın olduğu, global ayrışmanın olduğunu da söyleyebiliriz. Biz de belki de bugüne kadar hiç zaman zaman görüyorduk ama alışık olmadığımız bir tablo görüyoruz. Borsanın yükseldiği noktada, faizlerde de bir çift haneli süreci yaşadığımız noktada Tabii ki çok doğal olarak dolardaki hareketinde üçlü yükselişte devamını görüyoruz. Yani hemen hemen piyasada birbirine oldukça sert tepki veren alternatiflerin aynı anda yükseliyor olması burada açıkçası yatırımcının kafasını karıştırmış durumda diyebiliriz. Yurt dışındaki tabloya baktığımızda da benzer hareketler zaman zaman ülkelere göre fiyatlandığını görüyoruz ama son durumda tabii ki borsanın gelmiş olduğu seviye itibariyle baktığımızda neredeyse son iki ayın en yüksek seviyelerinde 86 bin üzerinde seyreden bir hareket görüyoruz. Ne kadar sağlıklı olduğunu düşünecek olursak gerek hacimsiz yükselişin gerekse faizlerin son 4-5 yıla baktığımızda çift tanede olduğu süreçte borsanın 80 binde seyretmediğini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Tabii ki aynı zamanda doların hareketine baktığımızda doların da yeni rekorlar kırdığı bir süreçte zirvede olduğunu görüyoruz. Tabii ki bugün ne kadar 2.70'in altında olsa da sonuç itibariyle son dönem hareketlere baktığımızda çok da döviz tarafı dışında güven vermeyen bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki fiyatlamalar açısından baktığımızda. Önümüzdeki süreçte tabii ki bu tablo nasıl değişir? Bu önemli. Çünkü eğer faizlerde çift tanenin altına gelmemiz halinde, hatta belki 9'lara doğru çekilmemiz halinde daha güvenli bir borsa tarafında en azından yatırım ihtimali söz konusu olacaktır. Döviz tarafına baktığımızda çok doğal olarak dünyada da doların güçlü olduğu bir dönemdeyiz. Çok da normal olarak bunu yorumluyoruz. Belki yarın Fed'in kararı burada çok daha önemli olacak. Çünkü bir yerde doların güçlenip güçlenmemesi, bu trendini devam ettirip ettirmemesi noktasında önemli işaretler vermiş olacak. Burada Fed'in faiz kararına yönelik işaretleri yakından izliyor olacağız. Ama şu an için baktığımızda açıkçası dolar ve faiz dışındaki enstrümanların bir trend içinde olmaması tedirginliği arttıran noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Merhaba.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. XTB Menkul Değerler Strateji Araştırma Birim Müdürü Halil Reçber'le piyasalardaki son tabloyu konuştuk. Elbette ki Amerikan